Halime Sultan, neden kalktın? Artuk Bey dinlenmen gerektiğini söylemişti.
İyiyim. Ben iyiyim Ertuğrul Bey'im. Sen merak etmeyesin. Evladımız acıktım der durur. Acıkınca da tekmeleri pek bir sert oluyor. Hem böyle hayırlı bir günde sizinle birlikte olmak isterim.
Destur var mı beyim?
Gel Abdurrahman.
Ertuğrul Bey'im Doğan Alp sizi görmek ister. Bir haller olmuş belli ki. Yerinde duramaz.
Gelsin hele.
Beyim, müsaadenle bir dileğim olacak senden.
De hele Doğan, nedir bu halin?
Derdimin dermanı sendedir beyim. Bilirsin, Banu Çiçek'le ben.
Ne vakit isteyelim Tuğtekin Bey'imizden Banu Çiçek Hatun'u.
Ayman Anam'la sen ne vakit dilersen beyim. Biz hazırız.
İyi. Yarın gece isteriz Tuğtekin Bey'den. Bahara da iki aşığın kavuşmasıyla gireriz.
Allah senden razı olsun beyim.